Tohum Medeniyeti'nden herkese merhaba. Güllerde siyah nokta sorunu ve yaprak pası konusunda bilgiler aktaralım sizlere. Bu yapraklar üzerinde siyah noktaları görüyoruz. Bunlar e, büyüdükçe yaprak sararmaya başlar. Enfekte olan yapraklar dökülmeye başlar ve bitki zayıf düşer. Bazı mantarlar rüzgarla yayılırken siyah noktaların arkasındaki sporlar su yardımıyla hareket eder. Hava yaprakları, hava şartlarının nemli olması, akşam sulaması yapmak ve yaprakları ıslatacak şekilde sulamak hastalığı teşvik eder. Burada bizim dikkat etmemiz gereken akşam sulaması yapmamamız, yaprakları ıslatmamamız ve e, bu mantarların aktif hale geçmesinin önüne geçmemiz gerekiyor. Bu mantarlarla zaten e, mücadelenin en başında sulama disiplini geliyor. Dediğimiz gibi hortum alıp yaprakları ıslatacak şekilde sulama yapmak ciddi sorunlar, bakın bu sorunları getiriyor. Veya aşırı yağışlı havalarda güller bu sorunu yaşayabiliyor. Burada yaprak P H dengesini değiştirmemiz gerekiyor. Yaprak pasında da aynı sorun var. Şimdi yaprak pası ile alakalı şöyle ben yaprağı göstereyim. Bakın yaprağın üst yüzeyi, hemen arka yüzeyine bakalım yaprağın. İşte burada mantar kümelerini görüyoruz. Bu mantar kümeleri de yaprak pası. Yaprak yüzeyini parçalayan turuncu, altın veya kırmızı lekeler gördüğümüzde biz bu hastalığa pas hastalığı diyoruz. Bitkileri nadiren öldürür bu hastalık. Ama yayıldığı için e, yaprağın fotosentez yapması, bitkinin fotosentez yapmasını engeller. Pasa duyarlı her bitkide karşımıza çıkar bu sorun. Yapraklar renksiz ve sarıdan kahverengiye benekli yapıda karşımıza çıkar. Eğer bu sorun yayılmaya başlamışsa, diğer yapraklarda yoğun bir şekilde görüyorsak yapmamız gereken, ilkbahar döneminde bu sorunumuz varsa hemen yapmamız gereken durum belli. Yapraklara anında müdahale etmemiz gerekiyor ve yaprak P H dengesini değiştireceğiz. Hamur kabartma tozu veya karbonatlı suyu spreyleme yaparak yaprak alt ve üst taraflarına P H dengesini değiştiriyoruz. İlkbahar döneminde yapmış olduğumuz mücadele bizim güllerimizin daha sağlıklı olmasını sağlayacaktır. Bir diğer sorunumuz da nedir? Yaprak biti sorunu. Yaprak biti sorunu genelde tomurcuk kısımlarında meydana geliyor ve yaprak alt kısımlarında meydana geliyor. Sarımsak ve acı biberi fark etmiyor. Biber acı olsun ne olursa olsun kaynatıyoruz. İçerisine bir iki damla el sabunu damlattıktan sonra sabah saatlerinde spreyleme yapıyoruz. Bunu birkaç kez yapıyoruz. Yaprak bitinin azaldığını göreceğiz. Yaprak bitinin olduğu yerde karıncayı görürüz. Yaprak bitini kestiğimiz andan itibaren karınca istilasından kurtulmuş oluruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.